Evet arkadaşlar, narlar çiçek açtı. Bu arada bakın çiçeklerini de yere döktüler. Meyveye dönecekler. Şöyle. Dutlar az kaldı. Kabaklar çıkıyor. Bakın böyle kabaklar. Büyük çıkan kabaklar da var. Şuradan tekrar size şeyi göstereyim ben. Bakın. Şimdi ben börek yapacağım birazdan. Onu da çekeceğim. Şu otlardan yapacağım böreği. Patateslerim bu şekilde oldu. Şöyle doldurdum diplerini. Evet, böyle diplerini doldurdum. Domateslerim, fasulyelerim bu şekilde. Domateslere kül attım. Odun külü. Şöyle. Bunlar ıspanaklarım. Armutlar böyle oldu bu arada. Bunlar ıspanak. Bunlar da terelerim. Fasulyeler de şu şekilde. Şu ileridekiler de domates. Onlara da odun külü koydum. Odun külü bit, böcüğü, börtü onları engelliyor. Bu küçük civcivlere izin verdim geçmesine. Şunlar cennet meyvesi bu şekilde. Hepsi bu kadar kalmıyor. Dökülüyorlar. Şurada şeylerim var. Göstereyim. Terelerim. Şurada turplar var. Şunlar fasulye. Şöyle. Daha çıkmayan fasulyelerim var. Bu arada su depomuz şey olmuş. Pislenmiş. Şu şekilde tavukların su deposu. Onu temizledik. Şeyleriyle birlikte. Tıkanmış delikleri yosun tutmuş. Şöyle. Üstünü niye örtüyorsunuz diye sorarsan mecburuz örtmeye. Güneş, burası Mersin. Yakıyor güneş. Mahvediyor. Hiçbir şey bırakmıyor. Tavuk bitiyle güneş öldürecek. Ne yapacağız bilmiyorum, bu tavuk bitini öleceğiz biz artık. İlaç atmaktan fenalık geldi. Bunlar benim İranlılar. Bakın annesinin üstünde. Bayağı büyüdüler. Maşallah deyin.
Şunlar pepino. Bunlar yeni güllerimiz. Beyaz, kırmızı, sarı. Gösteriyoruz. Bunlar ayçiçeklerimiz. Çok güzel oldular. Böyle gidiyor. Öbür taraflarda kabağımız. Bu da Cokoş'un horozu. Fasulyeler. Bu da kabaktı herhalde. Unuttum herhalde ama neyse, devam edelim. Bura kokulu kabak diye hatırlıyorum. Kokulu kabaktı. Böyle güzel bir tarla oldu. Bu da burayı da gösterelim size. Şöyle güneş çarpmaz. Orada böyleler var.
Orada fasulyeler olduğu için şundan yaptık. Bakın orada da cici kuşun horozum var. Civcivler var orada. Cici kuşunlar de şurada. Siyah burada. Siyah burada. Erkeği orada. Bir de onun sarısı var. Burada onlara, civcivlere, cici kuşuna falan yemek pişiyor. Geçelim. Böyle işte meyvesi falan. Bir de buradan gösterelim. Güneş çarpmazsa tabii. Şuradan da böyle. Buraya da bir şey dikmişler de annem, ben unuttum ya. Bilenler vardır bunu. Ben unuttum. Bu cennet banyası diye biliyorum. Burada kümesler var. Civcivlerin kümesi işte. Çok tatlı. Maşallah maşallah maşallah. Neyi gösterecektim ben? Ha, öbür renk o nerede ki ya? Dur şöyle bakayım. Nerede olabilir? Siyah orada da. Sarısı nerede? Bak orada da kurgumuz var. O da cici kuşun kurgu beyaz. Cici kuşun Anderson kaşıyor. Kaç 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 kaç. Orada da bir tane daha cici kuşum var. Onu buraya aldık. O öbür tarafta o. Çünkü bunlar yanına gelmek istemiyor. Dışarı çıkmış. O dışarıya alışmış. Bakın horozum çok tatlı değil mi? Bunun büyüğü var normalde. Bunun büyüğü var. Yani bak bu da cici kuşun civcivi. Tam yani çok tatlı. Bu horozu normalde bunun bir tane daha büyüğü var. Babası var bunun. O biraz hastaydı, verme, koymadık onun için. Bu da yeni yetişmiş. Aa, sarı orada. Göstereyim, yakına gideyim. Bakalım şurada. Dur bakalım, yakına gidelim. O da burada. Gördünüz mü? O bir taraftaymış. Böyle. Biraz dağınık burası. İnşallah bir sorun olmaz. Buralara babam toplamış. Bakın horozum çok tatlı. Çok seviyorum bunu. Muah! Güllerimiz. Bu çok güzel bir gül. Rengini çok beğeniyorum. Burada normalde iki tane renk var. Fark ettiniz mi? Bir koyu, bir açıkımsı, turuncumsu bir renk. Fark ettiyseniz bakın buralar daha koyu, buralar daha açık. Çünkü iki tane şey birleşti. Normalde şöyle ortası bölünüktü. Yani ayrıydı. Babam da buraya da sarı falan beyaz falan dikmiştik. Kesmişti babam. Onu da bu tavukların sayesinde. O zaman burası ayrı değildi. Tarla yoktu. O zaman şeydi, nasıl denir, babam kesti budadı. Çünkü bunun gibiydi, düşün yani. Şöyle uzaktan göstereyim ne kadar büyüklüğünü. Bu kadardı. Babam şu altı kadar kesti şöyle normal fidan versin daha güzel olsun diye. Yenilik versin diye.
İşte bizim tavukları da düşünmedi. Onun için tavuklar tıkır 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 her çıkanı yedikleri için işte onun için de fidan yani bu kadar gül kurudu. Neyse ki bunları babamdan zor kurtardım. Yani son anda yetiştik. Biz ağladık kesmem. Bu benim ağacım. Bu da annemin ağacı ama Destine'ye verdi. Çünkü onunkini kesmişti. Şuradaydı. Bak burayı da sarı diktik ona özel. Öyleydi. Ben Destina ile bizi ağladık. Babam tamam dedi, onlar kalsın dedi ama ama dedi onları da bu diyeceğim dedi. Dedik baba başka bir zaman yaptı. Annem de dedi çocuklar görmezken yaparsın ama o kadar da kesmezsin dedi. Babama da kızdı annem. Ama sonra böyle anneler gününde anneme hediye aldık işte. Bu beyaz, bu kırmızı, bu da sarı.
Arkadaşlar köpeğime akciğer pişirdim. Birazı da pişiyor şu an. Bakın. Canınız çekmesin, <laughs> benim bile çekti yani o derece.
Yani o derece.
Kedimiz de bekliyor. Böyle. Kapıda da bir misafir köpeğimiz var. O da yiyecek. İşte hepsi beraber yiyecekler. Burada da var. Bunlar hep akciğer. Köpekler de burada. İşte bekliyorlar. 3 tane.
Anne, canım çekmiyor.